Evet, hoş geldiniz. Tekrar karşınızdayız sevgili jüri üyelerimizle. Evet, bugünkü programımızda ikinci gelinimiz. Evet, çok heyecanlıyız. Yine heyecan dorukta. Evet, şu anda Çiçek'i çağırıyorum. Çiçek, hazır mısın? Gelebilirsin. Ah, çok tatlı bir gelinliğim var. Bayağı kabarık bir gelinlik. Ah, merhaba, merhaba. Evet, çok heyecanlıyım ben de şu anda. Bayağı koşturmaca oldu, yoğun saçlarım, işte makyajım, biraz telaş oldu içeride. Evet Çiçekçim, arkada çok yoğun bir tempo vardı arkadaşlar. Bunları izlemek isterseniz atölyeye bağlanıp biz de kısacık şöyle bir bakalım neler yaşamışsınız ha. Ay evet, çok güzel olur, çok heyecanlıydı arkası. Evet, bağlanalım hemen bakalım neler yaşamışlar.
Şimdi kumaşlarım, gelinlik yapacağım için beyaz, hatta kırık rengi tonları kumaşlarımın. Yine likralı bir kumaşım var. Likra ile güzel yapıyorum, atmıyor, kolay giydiriyorum. Onun için siz de likralı kumaş bulursanız, lastiği fazla olan kumaşlardan yaparsanız daha rahat edersiniz. Bir de tülüm var. Hangi bebeğime yapacağım? Şu bebeğime yapacağım. Bu bebeğim gelin olacak. Değişik, saçları mavi. Bakalım tarz mı olacak, ne olacak? Biraz kilolu da gerçi kendi. Bakalım nasıl bir şey seçecek bilmiyorum. Ne isteyecek? Nasıl bir şey yapalım? Hadi başlayalım bakalım. Evet, şimdi bel kısmını belirleyeceğim ve 25 santim yapacağım. Şöyle 25 santim fazla mı olacak? Bakacağım şimdi. Şuradan 22 santim, 25 santim fazla. Kabarık yapacağım. O yüzden biraz büyükçe, yani uzunca kesiyorum. Şurası bel kısmı olacak. Şimdi şurayı merkez olarak alarak şöyle 22 22 kaydıracağım. Daha şuradan alırsak aslında 25'e denk geliyor. Çok tepeden aldığımda evet doğru söylemişim. 25 yapalım. En uç kısımdan alıp böyle merkezi kaydırmayız. Şu uç kısımdan alırsak şuradan uç kısımdan.
Evet, şimdi keseceğim. Evet, şimdi eteğimi kestim. Kabarık bir etek yapacağım. Hazır. Şuraları dikeceğim. Eteğim hazır olacak. Şimdi kare şekilde yine tülü hazırladım. Kolay. Şu uç kısımdan merkez alıyorum ve yuvarlayarak şu şekilde daha kolay gidiyorum. Evet, şimdi aynı şekilde tülümü de kesiyorum. Yuvarlak şekilde. Şimdi tülü ve alttaki kumaşımı birleştireceğim arkadaşlar. Birlikte dikeceğim. Şu kenarları birleştireceğim. Yani şöyle yuvarlak olacak. Altı da açtığımda. Evet, şu kenarlardan dikeceğim. Yuvarlak bir eteğim olacak. Buraya da lastik geçireceğim. Lastikle bel daha büzgülü duracak. Hadi gelin dikelim. Evet, diktim. Elimde diktim. Kenarlarını da elimde diktim. Lastik diktim. Lastikle daha pratik oldu, kolay oldu. Üst eteğimi de diktim. Şu kenarlardan büzdüm. Ve çiçek koydum, süsledim. Böyle bir eteğim oldu. Şimdi üstünü yapacağım. Kabarık bir etek. Altına da tek kat ince bir tül yaptım. Daha önceki videolarda yine yapmıştım böyle. Biraz daha kabarık gözüksün diye altına koyacağım bunu da. Şöyle. Giydirirken birlikte giydireceğim. Birazcık daha kabarık gözükecek. Evet, hadi gelin üstü yapalım bakalım. Evet, yine üstte kullandığım tülden kullanacağım üst kısma. Yalnız bu kumaşım altta kullandığım kumaş gibi değil, biraz likrası var. Kolay giydirmek için likralı seçtim. Şimdi iki kat yapacağım, biraz daha tok dursun diye. Şu köşelerden straplez yapacağım. Ama yine kol takacağım yanlardan. Şuradan dikeceğim. Şöyle iğneleyeyim. Fazlalığı keseceğim, bebeğime ölçeceğim. Bütününü dikeceğim, kolay giriyor. Bir de üstüne aynı şekilde tülü kesip yerleştireceğim. Şöyle keseyim. Tülle birlikte dikeceğim. Daha sonra şu ortadan da bir büzgü yapacağım. Hadi gelin dikelim bakalım. Şimdi arkayı da diktik, birleştirdim.
Gelinliğimin üst kısmı da tamam şu anda. Ön tarafa da küçük bir taş dikeceğim. Renk versin diye. Pembe yine taş buldum bir tane. Evet, şöyle kare bir tane tül kestim. Tülden kol yapacağım. Omuzları dışarıda olacak ama düşük kol. Şuralardan dikeceğim. Bunun da yine hafif likrası var. Evet, şimdi elimde dikiyorum. Makine dikişi yapıyorum. Şuralardan da birleştirdim. Böyle strapless, omuzdan düşük bir gelinlik oldu. Altıyla üstü birleştirdiğimizde böyle güzel bir gelinlik oldu. Giydirelim bakalım nasıl olacak, merak ettim ben bebekte. Hadi. Evet, gelinliğimiz hazır. Giydirdim. Güzel oldu, ben beğendim. Tabii saçları ve makyajı yapılacak. Nasıl bir makyaj yapacağız, saçını nasıl yapacağız bilmiyorum ama bir tane şöyle şey hazırladım kafasına. Bakalım saçını topuz mu yapacağız, örgü mü yapacağız? Ne istiyor acaba Barbie'miz? Onunla bir konuşmamız lazım. Ondan sonra makyaj ve saç yapımına geçeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, ben Çiçek, ikinci gelin adayıyım. Evet, şimdi saçlara başlayacağız ilk önce. Gelin hanımı alalım, sizi böyle alalım. Nasıl bir şey istiyor acaba Çiçek Hanım? Ben saçlarımı bilemedim. Saçım mavi olduğu için gelinliğimde de pembeler var aslında. Belki şöyle arkadan toplayabiliriz. Toplu olabilir. Topuz istiyorum aslında. Olabilirse topuz olsun. Tamam, buyurun. Hemen başlıyoruz. Şöyle saçlarınızı bir düzeltelim. Şöyle iki yandan ördüm. Nasıl olmuş? Evet, güzel. Evet, topuz yapalım, toplayalım lütfen arkadan. Evet, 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 öyle topuz yapalım. Dağınık kalsın istemiyorum saçlarımı. Çünkü ben duvak da kullanmayacağım. Tamam, böyle topuz yapalım. Nasıl? Evet, güzel oldu. Tamam, makyaja geçelim hemen. Ay, sanki vakit kalmadı. Tamam, hemen geçiyoruz. Ay, bu da öğretmen gibi, ne biçim kuaför. Öğretmenlikten kuaförlüğe geçmiş herhalde. Ay evet, bir garip değil mi? Yavaş bir de. Evet evet tatlım.
Ay, ay şu renklerden mi sürsem acaba? Ben gözlerimi böyle biraz daha koyu istiyorum. Hatta mavi kullanabiliriz. Saçlarımın tonlarında maviler olabilir. Tamam, mavi yapalım. Dudaklarınız o zaman pembe kalsın bence, koyulaştırmayalım. Tamam, siz ilk önce bir gözlerimi yapın bakalım. Ne renk? Maviyi bir göreyim, ondan sonra ne renk olacağını söyleyeyim size. Evet, şimdi allığınızı süreceğim. Evet, nasıl? Ah, evet, güzel. Güzel, gözlerim de güzel. İstediğim gibi, evet, dudaklarım flu olmuş. Tamam, çok teşekkür ederim. Evet Çiçekçiğim, şöyle alayım seni, gel. Hemen jürimize dönelim. Ve evet, yorumlar alalım.
Ay <laughs> ah bak kafadan bayıldım vallahi, çünkü yani seni görünce bayılmamak elde değil. Bak, bayılmamak elde değil Çiçekçim. Çünkü niye biliyor musun?
Aa, neden?
<laughs>
Ay sakin ol.
Yani bir şey diyeceğim sana. Adın eğer... Bak yerimde duramıyorum ayol gerçekten. Şu sandalyeyi de getirin de o düzgün altıma koyun. Yani diyorum ki Çiçekçim, <laughs> ay senin eğer adın kaktüs olsaydı...
Ay.
Saçına, başına, eline, gelinliğine, her tarafına kaktüs mü koyacaktın çocuğum? <laughs> Hay!
Ay ben hiç öyle düşünmemiştim ama.
Hay! Bu ne be? Ha, çiçeksin ya, her tarafında çiçekler açmış maşallah. Yakasında, elinde, eteğinde, çiçeğinde, kafasında, her yerinde bir çiçek. Bu ne be? Ama bir de bir şey diyeceğim, biraz az yeseydin ha. Düğünden önce de 3 kat göbeğin olmasaydı da güzel olurdu. <laughs>
Ay ama neden öyle diyorsunuz? Ben çok alındım şimdi.
Ay canım benim, alınmış ya. Alınırken o göbek öyle şişer işte.
Ay Çiçekçim, sakin ol.
Ya alınmayacaksın. Ay keşke öyle demeseydiniz. Çok üzüldü kız. Ne yapsın canım? Biraz şişko evet ama ay yazık oldu be. Öf. Canım sıkıldı ha.
Ay çok üzüldüm cidden.
Canı sıkılmış.
Ay canım, tamam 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 tamam. Biraz daha şey olursak yani, ne bileyim ben, kırmadan güzel güzel konuşsak mesela, değil mi?
Zayıflamaya çalışıyorum. Zaten benim Ağustos'ta evleneceğim ben. 2,5 ayım daha var. Zayıflarım herhalde.
Evet, 25 kilo verirsin çocuğum Ağustos'a kadar. <laughs>
Tamam tamam, sen üzülme, tamam.
Ay.
Biraz şakacı bizim jürimiz. <laughs> Çok şakacı kendisi. <laughs> Çiçekleri de ayrıca çok seviyorum. Ben ondan kullanmak istedim çiçek.
<laughs> Gerçekten <laughs> çiçek mi seviyorsun sen? <laughs>
Evet, çok seviyorum.
Ay, çok aferin, iyi ki seviyorsun. <laughs>
Hey, tamam. Şimdi Harry Potter. Harry Potter. He he.
Ay.
Ay, Harry Potter biraz böyle bir...
Çok güzel olmuş, çok tatlı olmuş. Güle güle giyin, çok güzel olmuş.
Ay, çok mülayim bir jürimiz var. Çok teşekkür ederiz. Evet, bir programın sonuna geldik. Efendim, atölyeler ve makyaj programlarını izlemek isterseniz Oyuncak Butiğim kanalımızdan izleyebilirsiniz.
Ay. Ay evet evet, oradan izleyelim biz. <laughs>
Evet, hadi bakalım. Bye bye.
Bye bye.